Gitti.
Hayır hayır gitmez. Ee, bundan sonrasına bakacaksınız diye size hep söyledik.
Baksana abla ne, neye bak, surat düştü bir anda.
Ya bir şey yok sizin
Hayır olabilir canım, o
Hayır,
aranızda canım.
kadar etkilenecek.
sadece bir şey, bir şey sormak istiyorum ben. Nereye gitti?
Gitti.
Bak.
Hayır, bir şey sormak
Bana sor.
Dürüst
istiyordum.
Bana sor.
olan kalır, gitmez. Dürüst olan kalır, kalır.
Tamam, tamam. Sadece bir şey sormak istiyorum.
Sor.
O sana mesaj attı.
Ee.
Sen neden cevap verdin?
Ya ben seninle bak kimseyle konuşmuyordum ben, kimseyle. Dinliyor musun beni?
Tamam, mesaj attı.
Ben sen dünden sonra ben sana her şey bitti.
Yüz tane mesaj attı. Sen neden cevap verdin?
Bak dün sen geldin ya, buraya biz çıktık, her şey bitti. Bak bütün konuşmalar, bütün istekler hepsi bitti. Bitti. Bak bitti diyorum sana. Bir tane de göster. Dünden senle barıştıktan sonra bir tane desin ki Selçuk bana bir gram selam yazmış.
Tamam.
Ben
Peki, e, e, locadaki hanımlara mikrofon vermek istiyorum.
sor abla, hepsine sor.
Nimet çok aklı başında bir e, hanımefendi olarak. Sainaz bundan etkilenmeli mi?
Hayır. Çünkü Sel- Selçuk benim tanıdığım kadarıyla birkaç kere selamlaştık. Ablacığım diye hitap ediyor. Çok kaliteli bir genç.
Ve Sainaz'a duygularını biliyoruz.
Evet, Sainaz'a çok samimi. Ee, senle beraber değilken bir merhaba yazmıştır. Karşılığında merhabasını vermiştir. Olup bitmiştir.
Bu kadar basit.
Bu kadar. Merhaba, merhaba.
Seninle konuştuktan sonraki önemli.
Ya Seda abla hiç tanımayan başkasına sor.
Seninle.
Yo, bir şey daha söyleyeceğim. Yani Nimet de kolay kolay böyle şeyleri söylemez.
Evet, Nimet abla da biliyor. Ben Nimet abla...
Asla.
Şebnemcim.
Saynaz Hanım <clears throat> haftalarda bir hafta falan herhalde bir on gün kadar e, adım attınız. Selçuk'u şey Selçuk'u biliyorsunuz. Nasıl bu, böyle bir karara varıyorsunuz? Bir kelimeyle mi kalkacağınız veya?
Ben sadece bir şey sordum. Bu kadar.
Ya sen...
Kimseye, kimseye yorum da istemedim.
Biliyorsun sen onun ruhunu zaten.
Çünkü ben bu çocuğa inanıyorum.
Olumsuz e, yorumları da biliyorsun.
Sadece sordum. Böyle bir şey var mı? O mesaj attı.
Olmadığını da biliyorsun.
Sen cevap vermedin. Sonra dedi hayır.
Evet, evet.
Sondan beri hiçbir şey yok. Ben de inandım.
Abla ben dedim ki bak.
Bu kadar.
Ve e, Selçuk'a ne kadar bakan olduğunu da biliyorsun.
Hı.
Selçuk'un kimseye taviz vermediğini de biliyorsun. Tek sorun aranızdaki e, anlaşıp anlaşmama durumunuz var.
Ama en eski ver.
Evet Nimet. Sainaz mı?
Sainaz çok kıskanç. Çok.
Neden biliyor musun?
Neden olduğunu bilmiyorum. Sadece bugün bir şeye şahit oldum kuaförde.
Hayır, şey ne?
Sadece gördüm, gözlerim gördü. Çok kıskanç olduğunu fark ettim ben.
Ne?
Hatta Selçuk biraz idare etmeye çalıştı.
Teşekkür ederim.
Hayır, e, o kadar kıskanç bir bayan değil Sainaz yani.
Değil mi?
Değil.
Ya.
Ben gördüm.
Yani çok kıskanç değil.
Çok kıskanç.
Ne
Ben gördüm.
Değil yani.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Sana yapıyordur onu o zaman. Sana yapıyordur.
Ben bu kadar bekle... Seda abla.
Yani görsellikte ben fark etmedim o kadar.
Ya ben diyorum ki bak.
Çünkü anlatıyorsun Selçuk.
Abla ben ne dedim o, bu koltuğa otururken, dedim ki bak öncelikle benim için dış güzellik ve bakım. on numara beş yıldızım. Bak hanımefendinin kullandığı kelimeye
Pırıl pırıl bir kız.
Selçuk peşinde dönüyorsun
bak.
Boş ver. O, e, hatalı bir laf oldu o, yanlış oldu yani.
arkası.
Sen bundan aldanma. Bak bundan evet.
Gereksiz.
Aldanıyorsan şimdi söyle. Bak şimdi söyle, ben bir tane bir, iki, üç ayrıl barış öyle bir şey yok. Bu son.
Yok.
Bu son.
Sen neden bu kadar sinirlisin ki?
Şimdi ben biliyorum senin huyunu.
Sakin ol.
Çıkacağım bir diyeceksin ki böyle böyle.
Yok.
Evet seni dinliyorum. Evet göster. Evet niye bunlar oldu? Ben biliyorum, huyunu biliyorum senin.
İstemiyorum.
Uzatmayın ya. Gerek yok bence de.
Bilmiyorum abla ya.
Evet.
Yapmayacak değil mi?
Yapma Sainaz.
Yapma öyle.
Yapacak abla, Seda abla. Ben sana yapacak diyorsam yapacak.
<laughs>
Bak yaparsa abla ben sana söyleyeyim.
Ne diyeceğim ya, yapmayacağım diyorum, inanmıyorsun.
Ben sana gelir kararımı söylerim.
Hayır yapmayacağım diyor.
Ne yapacağım ben?
Söz verdi bana, tamam. Dün dündür, bitti.
Ya. Abla bir tane kötü yorum yok ya. Bir tane olsa gam yemeyeceğim ya. Bir tanesi diyecek hani diyecek ki evet bu Selçuk geldi bana ya, hani numarasını verdi. Sainaz'la benimle konuşalım.
Çocuğum gerek yok bunları söylemene. Kız biliyor bunun
Bilmiyor
Ben diyorum
farkında.
abla.
ki düne kadar her şeyi yaptım, bitti.
Hayır hayır biliyor, olur mu öyle şey? Bitti bak.
Allah Allah, bitti yani.
Bitti tamam da bak al. Söylemeyecek. Ben Sainaz'a inanıyorum.
Abla söyleyecek Seda abla. Biliyorum ben abla ya. Abla Sainaz'ı ben biliyorum.
Ah, zorla söyleteceksin galiba.
E ne yapacağım?
Şimdi çıkışta.
Yeme, yesin azıcık, o kadar da olsun canım, bir şey olmaz.
Diyorum Musa.
Yok yok bir şey demez.
Musa'nın bir şey diyeceğim.
Ha.
Ya e, zorla olmayacağı varsa da olmayacak diyecek şimdi kız. Dur işte. Zaten e, Sainaz kendi halinde bir insan. Ne yaptığını biliyor. E, oraya da takılmayın.
Ömür gel güzel bir aşk şarkısı söyle, bunlar dans etsin. Rica ediyorum. Güzel bir şöyle. Şu gömleğini çek Ömür. Heh.
Gel Ömür.
Gel bir kalkın şuraya gelin rica ediyorum.
Gel.
Evet gelin. Selçuk kaldır kız elinden tut.
Gel. Hadi Selçuk.
Her gün seni düşünüp de
Ha bir de kalkın, kalkarım.
Evet.
içmiyorsam kahrolayım. Gözyaşınla dolup dolup taşmıyorsam kahrolayım. Değişmem dünyaya seni, hem ezeli hem ebedi. Hala seni iki gün gibi sevmiyorsam kahrolayım. Yine seni ilk aşk gibi sevmiyorsam kahrolayım. Geceleri düşlerimde, gündüzleri hayalimde. Geceleri düşlerimde, gündüzleri hayalimde. Işık gibi gözlerimde, görmüyorsam kahrolayım. Seni bir an unuttuysam, başka sevgili bulduysam, canımdan çok sevmiyorsam, kahrolayım, kahrolayım. Kahrolayım, kahrolayım.
Bir ateşsin yüreğimde, bir ümitsin gözlerimde. Bir ateşsin yüreğimde, bir ümitsin gözlerimde. Sen varsın her özlemimde, çekmiyorsam kahrolayım. Sen varsın her özlemimde, çekmiyorsam kahrolayım. Seni bir an unutursam, başka sevgili bulursam, canımdan çok sevmiyorsam, kahrolayım, kahrolayım. Kahrolayım, kahrolayım. Hala seni ilk gün gibi sevmiyorsam kahrolayım.
Ağzına sağlık Onur.
Çocuklar çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Maş.